Bunları size sendeleyip düşmeyesiniz diye söyledim. Sizi havra dışı edecekler. Evet, öyle bir saat geliyor ki sizi öldüren herkes Tanrı'ya hizmet ettiğini sanacak. Bunları ne babayı ne de beni tanımadıkları için yapacaklar. Bunları size şimdiden bildiriyorum. Öyle ki saati gelince bunları size söylediğimi hatırlayasınız. Başlangıçta bunları size söylemedim çünkü sizinle birlikteydim. Şimdi ise beni gönderenin yanına gidiyorum. Ne var ki içinizden hiçbiri bana nereye gidiyorsun diye sormuyor. Ama size bunları söylediğim için yüreğiniz elemle doldu. Size gerçeği söylüyorum. Benim gidişim sizin yararınızadır. Gitmezsem yardımcı size gelmez. Ama gidersem onu size gönderirim. O gelince dünyanın günah, doğruluk ve gelecek yargı konusundaki suçluluğunu dünyaya gösterecektir. Günah konusunda çünkü bana iman etmezler. Doğruluk konusunda çünkü babaya gidiyorum ve artık beni göremezsiniz. Yargı konusunda çünkü bu dünyanın egemeni yargılanmış bulunuyor. Size daha çok söyleyeceklerim var ama şimdi bunlara dayanamazsınız. Ne var ki o, yani gerçeğin ruhu gelince sizi her gerçeğe yöneltecek. O kendiliğinden konuşmayacak, yalnız işittiklerini söyleyecek ve gelecekte olacakları size bildirecek. O beni yüceltecek. Çünkü benim olandan alacak ve size bildirecek. Babanın her nesi varsa benimdir. Benim olandan alacak ve size bildirecek dememin nedeni budur. Kısa bir süre sonra beni artık görmeyeceksiniz. Yine kısa süre sonra beni göreceksiniz.
Зыдивгъэлъу, лӏыхъу пэлъытхэр фи щауэу, щыуэныгъэр фи мащӏэу, щӏалэгъуалэр зехьэзехуэрэ нэхъыжь унафэм щӏэмыкӏыу, лӏыхъужь кхъуахъуэр тхьэмадэу.
Öğrencilerinden bazıları birbirlerine şöyle dediler. Kısa süre sonra beni görmeyeceksiniz, yine kısa süre sonra beni göreceksiniz ve çünkü ben babaya gidiyorum diyor. Ne demek istiyor? Böylece kısa süre dediği nedir? Söylediklerini anlamıyoruz diyorlardı.
İsa kendisine soru sormak istediklerini anladı. Onlara dedi ki, "Kısa süre sonra beni görmeyeceksiniz. Yine kısa süre sonra beni göreceksiniz dedim. Birbirinizle bu sözü mü tartışıyorsunuz? Size doğrusunu söyleyeyim. Siz ağlayıp yas tutacaksınız. Dünya ise sevinecektir. Elem çekeceksiniz ama eleminiz sevince dönüşecek. Kadın doğum yapacağı zaman ağrı çeker. Çünkü saati gelmiştir. Ama doğurunca dünyaya bir çocuk getirmenin sevinciyle çektiği acıyı unutur. Bunun gibi siz de şimdi elem çekiyorsunuz. Ama sizi yine göreceğim ve yüreğiniz sevinecek. Sevincinizi kimse sizden alamayacak. O gün bana hiçbir şey sormayacaksınız. Size doğrusunu söyleyeyim. Benim adımla Babadan ne dilerseniz onu size verecektir. Şimdiye dek benim adımla bir şey dilemediniz. Dileyin, alacaksınız. Öyle ki sevinciniz tamamlansın. Size bunları örneklerle anlattım. Öyle bir saat geliyor ki artık örneklerle konuşmayacağım. Ama Babayı size açıkça tanıtacağım. O gün dileyeceğinizi benim adımla dileyeceksiniz. Sizin için Babadan istekte bulunacağımı söylemiyorum. Çünkü beni sevdiğiniz ve Babadan çıkıp geldiğime iman ettiğiniz için Babanın kendisi sizi seviyor. Ben Babadan çıkıp dünyaya geldim. Şimdi dünyayı bırakıp Babaya dönüyorum. Öğrencileri, "İşte şimdi açıkça konuşuyorsun, hiç örnek kullanmıyorsun" dediler. Şimdi senin her şeyi bildiğini anlıyoruz. Kimsenin sana soru sormasına gerek yok. Tanrı'dan geldiğine bunun için iman ediyoruz. İsa onlara, "Şimdi iman ediyor musunuz?" diye karşılık verdi. İşte hepinizin evlerinize gitmek üzere dağılacağınız ve beni yalnız bırakacağınız saat geliyor, geldi bile. Ama ben yalnız değilim, Baba benimle birliktedir. Bunları size bende esenliğiniz olsun diye söyledim. Dünyada sıkıntınız olacak ama cesur olun, ben dünyayı yendim.
Уэ докӏуэ, докӏуэ, нысашэ докӏуэ, уэ докӏуэ, докӏуэ, нысашэ докӏуэ, нысашэ дыщыкӏуэкӏэ си къэшэн нокӏуэ, нысашэ дыщыкӏуэкӏэ си къэшэн нокӏуэ.
Уэ къофэ, къофэ, нэхъыжьхэр къофэ, уэ къофэ, къофэ, нэхъыжьхэр къофэ, нэхъыжьхэм дыкъамыщӏэу тӏэкӏунитӏэ дофэ, нэхъыжьхэм дыкъамыщӏэу мащӏэу тӏэкӏу дофэ. Уэ къофэ, къофэ, си къэшэней къофэ, уэ къофэ, къофэ, си къэшэней къофэ, дахэ цӏыкӏур къыщыфэкӏэ цӏыхум и гур хохъуэ, дахэ цӏыкӏур къыщыфэкӏэ цӏыхум и гур хохъуэ. Уей, ди Тхьэу Тхьэшхуэ, мы бжьэр залэкӏэ ныкъуэщ. Тхьэм мыр къызэрыкӏа унагъуэри жылагъуэри гъэ минрэ гъэ щитхурэ зыми хуэмыныкъуэжу игъэпсэу. Дэ жытӏэнур фэркӏэ махуэщ, гъуэгу махуэ фытихьэ, лъагъуэ дахэ тхухэфш, уэридадэр тефшащӏэу напэхум и дахэр къытхуэфшэ. Фи шагъдийхэр зыдивгъэлъу, лӏыхъу пэлъытхэр фи щауэу, щыуэныгъэр фи мащӏэу, щӏалэгъуалэр зехьэзехуэрэ нэхъыжь унафэм щӏэмыкӏыу, лӏыхъужь хъуахъуэр тхьэмадэу, лъэдакъэ махуэ къыщывни, лъапэ махуэ къытхуэфшэ. Жылэ махуэ хъун, нобэ ди махуэщ, ди махуэ лъапӏэщ, пщӏэ зыхуэтщӏыр ди нэхъыжьу, ди нэхъыжьхэр губзыгъэу, ди жагъуэгъухэр къытфӏэлӏыкӏрэ тлъэкӏыр длэжьу, дытхъэжу, ди тхъэжыгъуэр гъунэншэу, гущӏэгъуншэ тхэмыту, ди лъэр щӏэкӏыу, ди пщӏэр ину, ди къарур уардэу, дыуардэ жылэу, хъуэхъур ди куэдрэ хъуэныр ди мащӏэу, пщӏэ зыхудиӏэу, дахэу диӏэр едгъэшэфрэ къатшэ нысэр тхуэмахуэу, фӏым и гъуэгум дытету, дызыхуей гъуэгур хэтшыфу, Шыхулъагъуэм адэкӏэ дылъатэу, таурыхъыжьхэр нахуапӏэу, ди гур зыдынэсым ди ӏэр лъэӏэсу дыпсэуну сохъуахъуэ. Дахэ цӏыкӏур къофэри утыкум теткъэ, дахэ цӏыкӏур къофэри утыкум теткъэ, и нэкӏущхьитӏым си ӏыхьэ хэлъкъэ, и нэкӏущхьитӏым си ӏыхьэ хэлъкъэ. Уэ къофэ, къофэ, ныбжьэгъур къофэ, уэ къофэ, къофэ, ныбжьэгъур къофэ, ныбжьэгъужьыр къыщыфэкӏэ маржэ ӏэгу феуэ, ныбжьэгъухэр къыщыфэкӏэ маржэ ӏэгу феуэ, ныбжьэгъухэр къыщыфэкӏэ маржэ ӏэгу феуэ.